Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyip ve avanesi yeni ağır bir suç daha işledi vatanımıza ve insanlarımıza karşı, değil mi? Muğla, Milas, Akbelen'de altmış beş bin ağacı katlettirdi. Saymakla bitmez ya. beş yüz bin, beş bin, on bin değil, altmış beş bin ağaç. Bazıları yüz yıllık. Ve tüm o ağaçlarla birlikte onların yer aldığı alandaki ekosistemi de yok etti. Altından kömür çıkaracakmış Tayyip'in Beşli çetesinden Limak ve İbrahim Çeçen Holding'in şirketleri buymuş ağaçların katline sebep. sebep. Ondan sonra ne olacak orası, o arazi? Yanmış kömür çöplüğüne dönecek arkadaşlar. elli yıl, yüz yıl yeşil olmayacak oralarda, ağaçlar, otlar bitmeyecek. Orada direnen genç, yaşlı insanlarımızı görünce, jandarmanın nasıl zalimce o insanlarımıza saldırttıklarını görünce, copla, biber gazıyla, yerlerde sürüklemelerle, inanın gözlerim yaşardı. Biz ki çocukluğumuzdan bu yana bırakalım bir ağacı, bir tek yaprağı bile koparmaya kıyamayız arkadaşlar. Bozkır çocuğuyuz. Ovalarımızda, dağlarımızda tek tük bulunurdu ağaçlar. O yüzden ağaç altın değerindedir bizler için. Sadece ölen arabaların çarpıp ezdiği kedilerimi gömerken onların o güzel gözlerine, ağızlarına, kulaklarına toprak dolmasın diye hiç değilse bir süre Ağaçların yapraklarını koparırdım. Örterdim yüzlerine, gözlerine, bedenlerine. Ondan sonra toprakla kapatırdım. Onun dışında bir tek yaprak koparmaya bile kıyamam ağaçlar arkadaşlar. Evimizin karşısında bir metruk ev ve bahçesi vardı. Beş altı meyve ağacı vardı orada. Çevredeki Tayyipçi zalimler ufkumuzu kapatıyor diye kesmeye kalktılar o ağaçları. Ağaçların önüne çıktım. Bir tekine dokunamazsınız bunların. Bunların birini kesen beni karşısında bulur ve vereceğim cezayı biliyorsunuz dedim. Yıllarca korudum. Sonra birileri aldı o evi ve bahçeyi. Bir kardeşleri Avrupa'daymış. Oradan para gönderdi. Buradakiler aldılar. Tadilattan geçirdiler evi. Bahçeye duvar çektirdiler ve ilk yaptıkları iş daha kendileri gelmeden arkadaşlar o ağaçların tamamını kestirmek oldu. Neymiş? Ufuklarını kapatıyormuş, pencerelerinin önünü kapatıyormuş. İşte böyle insanlarla yaşıyoruz sokağımızda arkadaşlar. Ne kadar canım yandı ama ne yaparsınız? Biz bu Tayyipgillerin normal kanunlara göre işleyen bir sermaye partisi olmadığını yıllar önce söylemiştik. Bunlar ortaya çıktığı andan itibaren söyledik. Bunlar çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey değildir arkadaşlar. Nitekim yirmi bir yıldan bu yana yaptıklarına bakarsak bizim bu tespitimizin yüzde yüz doğru olduğu apaçık ortaya çıkar. Tayyip'in diploması yok. O asla Cumhurbaşkanı adayı bile olamaz. Ama anayasa, kanunlar takmayarak arkasına Amerika'yı aldığı için kendini seçiyor, seçtiriyor, millete yediriyor arkadaşlar.
Biz ne diyoruz bunun için hep? Kaçak saraylı Tayyip. Atatürk Orman Çiftliği'ni de yağmaladı. Oraya kaçak sarayı oturttu. Anayasa, kanun filan dinlemedi. Asla meşru yasal bir cumhurbaşkanı değil diyoruz. O yüzden attığı bütün imzalar yok hükmündedir, boş hükmündedir, çöp hükmündedir diyoruz. Verdiği bütün ihaleler, çıkardığı bütün kanunlar, kanun hükmündeki kararnameler, yaptığı bütün sözleşmeler, anlaşmalar yok hükmündedir diyoruz arkadaşlar. Ama bizim dışımızda bunu diyebilen yok. En muhalif geçilenler bile ne diyor? Cumhurbaşkanı diyor buna ya. Oturduğu kaçak saraya Beştepe diyor. Yüreği yetmiyor kaçak saray demeye. Gayrimeşru demeye yüreği yetmiyor arkadaşlar. Bu ekranlarda her gün muhalif rolünde dilli düdük gibi ötenlerin sanmayın siz namusları yeterli. En kabadayısı bile çeyrek namuslu. İşte o yüzden Tayyip kendini millete dayatıyor. Kandırıyor milleti. Ya bu adamın yaptığı her şey yasa dışı. Anayasa ve kanunlar dışı. Meşru hiçbir şey yok. Bu adamın bugüne kadar işlediği suçlardan dolayı avanesiyle birlikte yüzlerce kez ağırlaştırılmış müebbet cezasına mahkum edilmesi gerekir. Çarptırılması gerekir. Bizim bunun hakkında yaptığımız suç duyuruları ki hepsinin içi dop doludur. Yani işlerindeki suçlar tümüyle teşekkül etmiştir. dört yüz elliyi geçti arkadaşlar suç duyurularımızın sayısı. Nitekim bu Akbelen orman katliamı içinde bir suç duyurusunda bulunduk. on kişi hakkında. Tayyip, bakanları, valisi, jandarma komutanı, orman müdürü ve bu işte görevli, yetkili olan tamamı hakkında yargılanacak bundan dolayı da. Kaçışları yok arkadaşlar. Fakat şunu belirtelim ki Tayyip'e Cumhurbaşkanı diyen, onun kaçak sarayına Beştepe diyen herkesin bu katliamda payı var.
Sen bunun meşruiyetini kabul edersen, bir suç örgütü, bir çete liderini Cumhurbaşkanı olarak kabul edersen, e bu durup dinlenmeden suç işlemeye devam edecek. Anayasa, kanunlar vesaire bunun hiç umurunda değil. Ama bizim dışımızda bunu yapabilen yok. O bakımdan muhalif geçilenlerin de tamamı suçlu. Suçta payı var arkadaşlar. Bakın Anayasa madde yüz altmış dokuz ne diyor arkadaşlar? Devlet ormanların korunması ve sahalarının genişletilmesi için gerekli kanunları koyar, tedbirleri alır. Yanan ormanların yerinde yeniden orman yetiştirir. Bu yerlerde başka çeşit tarım ve hayvancılık yapılamaz. Bütün ormanların gözetimi devlete aittir. Devlet ormanların mülkiyeti, devlet ormanlarının mülkiyeti devrolunamaz. Devlet ormanları kanuna göre devletçe yönetilir ve işletilir. Bu ormanlar zaman aşımı ile mülk edinilemez ve kamu yararı dışında irtifak hakkına konu olamaz. Ormanlara zarar verebilecek hiçbir faaliyet ve eyleme müsaade edilemez. Ormanların tahrip edilmesine yol açan siyasi propaganda yapılamaz. Münhasıran orman suçları için genel ve özel af çıkarılamaz. Ormanları yakmak, ormanları yok etmek veya daraltmak amacıyla işlenen suçlar genel ve özel af kapsamına alınamaz. Bu kadar net anayasa arkadaşlar. Şimdi bu Tayyip ve avanesi ve bu Limak, Nihat Özdemir, Ebru Özdemir, bilmem Sezai Bacaksız, bilmem kim, İbrahim Çeçen, avanesi, hepsi anayasa suçu işlemişler midir arkadaşlar? İşlemişlerdir. Bunun hesabını verecekler mi? Verecekler. Kaçışları yok. Ya bunlar, bu Nihat Özdemir, eskiden sosyal demokrat geçiniyormuş ilk çıktığında.
Şerafettin Elçi'nin Bayındırlık Bakanı olduğu dönemde onun yanına yanaşmış, onun adamıymış. İlk devlet ihalesini ondan koparmış. Ondan sonra on iki Eylül'le birlikte Kenan Evren'e, Turgut Özal'a yanaşmış. Onlardan devlet ihaleleri koparmış. Sonra da Tayyip'e yanaşmış arkadaşlar. Ya bu adam artık parayı tanrı edinmiş bunlar. Bu Tayyip'in para babası beşli, altılı, onlu çetesi arkadaşlar. Tayyip'in kendisi de bir para babası çetesidir. Suç örgütü lideridir. Ya bunların tanrısı para arkadaşlar. Bunların başka bir değeri yok ya. Para tanrısı yanında başka ikinci bir tanrıya asla izin vermez. Sadece kendisine tapınılmasını ister. Ve onun bütün inananları da sadece bu tanrıya tapar. Başka hiçbir değer, hiçbir kural, hiçbir kanun taşımaz bunlar arkadaşlar. İnsanlıktan çıkmıştır bunlar ya. Tayyip ve yakın akraba çevresinin üç yüz milyar dolar para aşırdığını A K P kurucusu, ekonomi profesörü Abdüllatif Şener açıkladı, ortaya koydu. Hala gözü doymuyor. Bu Nihat Özdemir çocuklarını da insanlıktan çıkarmış. Kızını Ebru Özdemir'i şirketinin başına getirmiş şimdi. Oğlunu yönetim kuruluna getirmiş. Bunlar milyar dolarlarla sayı anılıyor servetleri arkadaşlar bunların. Ama gözleri doyuyor mu? Doymuyor. Nasıl kıyar insan o ormana ya? O ağaçlara nasıl kıyar ya? Ama sadece para tanrıya, para tanrısına tapar ve başka hiçbir değer taşımazsanız kıyarsınız. İnsanında, hayvanında, ağacında, doğanında, nehirinde, gölünde, denizinde hiçbir değeri olmaz sizin gözünüzde. Her şeye sadece bundan ben ne kadar para çıkarırım, ne kadar servet çıkarırım bundan diye düşünürsünüz. Yazıklar olsun bunlara, tamamına arkadaşlar. Bunlar bütün para babaları gibi bu şimdi yetiştirdiği Ebru Özdemir, Limak'ın başına getirdiği de TÜSİAD üyesi arkadaşlar. Bunların tamamı uluslararası para babalarıyla ve Amerikan derin devletiyle içli dışlıdırlar. İşte bu Ebru Özdemir Türk Amerikan İş Konseyi üyesi, Türk Kore Türk Konseyi İş Konseyi üyesi, Kuveyt Türkiye Kuveyt İş Konseyi üyesi, Amerikan Türk Cemiyeti'nin The American Turkish Society genç cemiyet liderleri arasında yer alıyormuş. Ünlü Amerikan para babalarının düşünce kuruluşu Atlantik Konseyi'nin elli kişilik uluslararası danış, danışma kurulu arasında yer alıyormuş. O kurulun üyesiymiş. Yani böyle uzayıp gidiyor. Uluslararası finans kapitalle ve Amerikan derin devletiyle ilişkileri. İşte bunların elinde ülkemiz yağmalanıyor. Ormanlarımız, denizlerimiz, göllerimiz, ırmaklarımız talan ediliyor arkadaşlar. İnsanlarımızın kanı kurutuluyor. Açlığa, yokluğa mahkum ediliyor. Yetişkin genç kızlarımızın yüzde yetmiş civarı kansızlık çekiyor arkadaşlar, yeterli gıda alamadıkları için. Maalesef durum bu arkadaşlar. Ne yapalım? Savaşmaktan başka yol yok bunlara karşı. Sonuna kadar, zafere kadar savaşacağız. Eninde sonunda birinci Kuvayi Milliye'de olduğu gibi uluslararası emperyalistlerle birlikte bunları da önce yargılayacağız. Bütün vurgunlarına el koyup kamuya iade edeceğiz onları. Bunları da işledikleri suçlardan dolayı yargılayacağız arkadaşlar. Sonra da göndereceğiz. Bu asalaklardan, bu halk düşmanlarından, bu vatan düşmanlarından temizleyeceğiz ülkemizi. Hür, güçlü, mutlu ve tam bağımsız bir Türkiye'yi kuracağız. Mutlaka. Kalın sağlıcakla.